Acele etmem lazım.
Baklava ustaları ucuz baklavalara konulan katkı maddeleri ve gıda boyaları yer fıstığına karşı uyardı. Ayrıca ustalar baklavada kullanılan kalitesiz yağın zehirlenmelere yol açabileceğini belirtti.
İşte gerçek baklava böyle olmalı. Yağ ve fıstığının rehasının kokması çok önemli. Vatandaşlar yer fıstıklı baklavaya dikkat etsinler.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala baklavacılarda tatil telaşı sardı. Bayrama ikramlık baklava düşüncelerin tepsi tepsi siparişleri gelirken baklava ustaları ise merdiven altı diye tabir edilen ucuz baklavadaki oyunlara dikkat çekti. Can Delibalta, vatandaş kötü baklavayı tam anlamaz. Bu işin içinde olanlar anlar. Müşteriye iki günlük baklavayı yeni diye verirseniz size inanıyorsa eğer o nedenle bilindik ve kaliteli yerlerden baklava almak gerekir dedi.
Abi yoğunluğumuz devam ediyor. Şimdiden siparişlerimizin hepsini almaya başladık. Yani vatandaşa şunu önermek istiyorum. Şimdi tatlı baklava her yerde satılıyor. Ama şu şekilde söylemek istiyorum. Zaten kaliteli mal ücretinden bellidir. Şimdi insanlar yani e, yer fıstığını da çekip kullanıyorlar. Yer fıstığını makinede öğütüyorlar. Onu e, boyayla renklendiriyorlar. Katkı malzemeleri kullanıyorlar. Onu toz fıstık haline getirip kullanıyorlar. Ve vatandaşın bunu anlaması zor. Damak tadına değer veren insanlar bildikleri yerden almasını rica ediyorum. Yani baklava fiyat ortalaması bellidir. Şimdi yüz elli liralık baklava da var, beş yüz liralık baklava da var. Hani şimdi biri beş yüze satarken biri yüz elliye satıyorsa bunda bir hile vardır. Yani muhtemelen, yoksa kurtarsa o da yüz elliye satar. O yüzden ucuza kaçmayalım. Kaliteli baklavamızı yiyelim. Damağımıza önem verelim. Bayramda ağzımızın tadını kaçırmamak için sürekli tatlı aldığımız yerlerden alalım. Zehirlenmeye dikkat edelim. Baklavanın birinci maddesi hamurudur. Hamuru ince açıldıktan sonra baklava olmuş demektir. İkinci maddesi ise yağıdır. Yağı çok önemli. Kötü yağ, yani baklavanın başlangıcı yağ demektir. Yağ kötüyse zehirlenme olur, e, mide rahatsızlığı olur, ağzınızın tadı bozulur. Bayramda ağzınızın tadını kaçırmamak için kaliteli ve sürekli alışveriş yaptığınız baklava yerlerinden alışveriş yapmanızı rica ediyorum.
İyi baklavanın en püf noktası hamurun inceliğidir. Nişasta ayarıdır ve kaliteli bir fıstık, ekstra kaliteli bir yağ olacak. En iyi yağı kullanmak zorundayız. Malzemeden çalma vardır, malzemeden kısma vardır. Yani bu tür şeyler, e, odun, meşe odununda pişmesi gerekir. Aslında müşteri tam anlayamaz. Bunun işin içinde olanlar anlayabilir. Yani müşteriye iki günlük tatlı da verseniz, müşteriye taze dediğinizde müşteri anlamaz.